Tekrardan selam arkadaşlar. Bu videoya yetişmem lazım. Neden neden diye soracaksınız. Ne bileyim. Neyse arkadaşlar. Roblox'ta bugün güzel bir oyun oynayacağız. Ne olduğunu tahmin ediyorsunuz değil mi? Tower Heroes oynayabilirim. Tabii ki de şaka yaptım. Bu bir oyun videosu değil ama Tower Heroes, Ragdoll Universe filmi ve Doors, Doors'u Doors'u seçmenizi istiyorum lütfen arkadaşlar. Çünkü yani seçmenizi istiyorum. Eğer Tower Heroes istiyorsanız yorumlara bir yazın. Ragdoll Universe istiyorsanız iki yazın yorumlara. Bilmemi istiyorsanız üç yazın. Ve son olarak dört istiyorsanız dört yazın arkadaşlar. Seçer, seçmişsinizdir şu anda, yani yorumlara yazın. Ben de en fazlasını bulup onun videosunu çekeyim. Neyse arkadaşlar, hadi görüşürüz. Şunu da söyleyeyim arkadaşlar, o bunlar yarın gelecek. Yarın yorumlara bakacağım. O yüzden hazır olun. Hadi bay bay. Sizi seviyorum.